6 Şubat depremlerinin yıktığı illerde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve partisi açık ara farkla seçimi önde tamamladı. 11 ilden 8'inde Erdoğan birinci sırada çıktı. Kılıçdaroğlu ise sadece Adana ve Diyarbakır'da farklı öndeydi. Hatay'da da önde görünse de ikisi arasında kıl payı bir fark var.
Sizden helallik istiyorum.
Deprem bölgesinde seçmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakkını helal etti. 6 Şubat depreminin yerle bir ettiği illerin büyük bölümünde Erdoğan hem Cumhurbaşkanlığı seçimini hem milletvekillerini açık farkla aldı. Kılıçdaroğlu 11 ilden sadece yıkımın daha az olduğu Diyarbakır ve Adana'da seçim yarışını önde tamamladı. 8 ilde ise Erdoğan birinci çıktı. Depremin en büyük yıkıma yol açtığı Hatay'da ise Kılıçdaroğlu birkaç yüz oy farkla önde görünüyor. Afet bölgesinde en yüksek oy 6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'tan çıktı Erdoğan'a. Kendisi %71'den fazla oy alırken partisi %47'lik oyla 5 vekillik kazandı. Bu ilde Kılıçdaroğlu'nun oyu %16'da kaldı. Partisi 1 vekillik aldı. Erdoğan diğer illerde de %60 ila %69 arasında oy aldı. Partisi de deprem bölgesinden 47 milletvekili çıkardı. Kılıçdaroğlu'nun bu illerdeki ortalama oyuysa %30'larda kaldı. CHP'nin deprem bölgesindeki vekil sayısı da 18'de kaldı.